Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere sabah rutinimi göstereceğim. Okula gittiğim bir günün sabah rutininde ne yapıyorum? Yüz yıkama jeliyle yüzümü yıkıyorum. Bisiklet çevireceğim yarım saat boyunca. Bunu her sabah düzenli olarak yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bisikletimiz bitti. Ben de duşa gireceğim şimdi tabii ki. Şu an şu tere bakın. Yarım saat yaptım. Şimdi duşumu aldım ve üstümü giyineceğim. Bu arada okulum on ikide başlıyor ve zamanım bayağı bol. Ya bu zamanı da güzel değerlendiriyorum. Şimdi sabah e, sporumuzu yaptık, yani sabah sporu diyebiliriz buna.
Ben de girdim.
Bir şey olmaz, sıkıntı yok.
Videoda mıyım? Ben de alışveriş yaptım anneciğim. Gel sana da göstereyim mi?
İyi. Göster.
Salatalık aldım. Bu çok güzelmiş kornişon. Ondan sonra parçalı parçalıydı.
Tamam.
He.
Şu şeyin oradan mı aldın? Ha.
Pazardan hemen. Bir bütünler.
Neydi? Şokun oradaki. Kahvaltıda üç tane yumurta, yulaf, muz, fıstık ezmesi ve şöyle yeşilliğimiz var. Kahvaltı bu benim genelde hep. Şimdi ben bunları yiyeceğim. Ondan sonra biraz bilgisayarda çalışacağım. Kahvaltımız bitti. Şimdi şöyle e, jelibon şeklinde D vitaminimiz var. Şöyle.
Yanında da bir tane mandalina koyacağım. Çantaya attık. Python dilini öğreniyorum şu anda. Sabahları genelde bu işlerimi hallettikten sonra, yemeğimi bitirdikten sonra, işte okula götüreceğim yemeği hazırladıktan sonra YouTube'dan e, Python öğrenme videolarını izliyorum. Arkadaşlar şimdi çalışmamız bitti. Ben de salona geldim. Salonda da biraz, biraz değil bir el Fortnite oynayacağım sadece. Ve güncelleme gelmiş. O zaman Assassin's Creed Valhalla girelim.
Come, help me with this.
Açalım şuraya, gelin beyler.
Give me a hand!
Haydi. Lan! Ya oğlum. Neyse. Hazırlanıp çıktım. Şu an yolda gidiyorum. Annem bırakıyor beni. O da burada. Benim bir sabahım bu şekilde geçiyor. Yani sizin de görmenizi istedim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Desteklerseniz beni. Daha güzel videolar gelecek. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.